Merhaba, ben Dila. dört buçuk yaşındaki Çınar'ın, bir buçuk yaşındaki Lina'nın annesiyim. Ee, oyuncak alırken nelere dikkat ettiğimle ilgili sizlerle bilgi paylaşacağım. Ee, öncelikle ürünün üzerindeki C E işaretine dikkat ederim. Ee, çünkü bu e, ibare ürünün A B ve e, ülkemizin standartlarına uygun olup olmadığıyla alakalıdır. Ee, bununla birlikte ürünün keskin kenar ve sivri uca sahip olup olmadığına bakarım. Kutunun içindeki ürünlerin boyutlarının boğazdan geçemeyecek kadar büyük olması benim için önemli. Ee, uzun ipli, kurdeleli gibi ürünleri tercih etmiyorum. Boğazına dolanma gibi e, bir e, problem yaratabiliyor ürün çocuklarda. E, mağaza dışında e, internetten vesaire gibi yerlerden ürünler alırken e, üzerindeki etiketlere dikkat etmek gerekiyor. Etiketin üzerinde ürünün üreticisi ya da ithal eden firmanın bilgileri olmalı. Ebeveynler e, ürünlerin içinde bulunan talimatları mutlaka okumalı. Çünkü bunların hepsi birer yaşanmışlıkla alakalı uyarılar. Yani oyuncak çocuğun tabii ki yaşına göre uygun seçilmeli. E, bence daha önemlisi çocuğun ilgisiyle, alakasıyla, yeteneğiyle alakalı ürünlere yönelmek, onları tercih etmek daha önemli.